Her zamanki gibi olmayan bir video çekiyoruz. Arkadaşlar, her zaman Minecraft oynardık ya. Arkadaşlar, artık Roblox oynuyoruz ve ama Minecraft videoları da sık sık gelmeye başlayacak arkadaşlar. Doors adlı bir oyuna girdik arkadaşlar. Burada da
Roblox'ta.
Evet, Roblox'ta. Arkadaşlar
Arkadaşlar bu benim.
Bu bir korku oyunu arkadaşlar.
Benim.
Hadi girelim.
Arkadaşlar korkacaksınız. Oyunda jumpscare'lar var.
Ama yani çok korkunç değil.
Lütfen korkacak kadar Hayır ama çok korkarlarsa lütfen izlemeyin. İzlemenizi tavsiye etmiyoruz. Çok korkarsınız.
Aslında oğlum onlar yani oğlum o yani aramızda büyükler var. Onlar izlesin çok. Biz korkmuyoruz.
İzlesin.
Nasıl büyükler korkmasın yani, değil mi?
Yani. Aynen. Aynen.
Arkadaşlar bende daha loading yazıyor ya.
Arkadaşlar iyi başlıyor. Ben burada yoksun. Şimdi 4 player 2. Yanında bir tane kötü adam var.
Abi girdim, dur. Oradayım değil mi?
Okey. Emir başladı. Ha, oradasın oradasın. Hı, başladı. Arkadaşlar işte oyun böyle, burada bulmacalar var.
Evet arkadaşlar, bir sürü milyonlarca kapı var gerçekten yani.
Bulmacaları böyle.
Bayağı canavarlar var.
Arkadaşlar canavardan kaçmak için dolaplara saklanabiliriz. İşte bazı kapılar kilitli oluyor böyle. 4. Bakın böyle dolaplara girebiliyorsunuz. Ben çıkacağım.
Arkadaşlar 5'e giriyorum.
Ama bunu acil durumda kullandım.
Aa, 5 5 5 açılmıyor. Ben 5'i açtım zaten.
Emir gel.
Tamam arkadaşlar. O şimdi o anahtar. Anahtar buldum arkadaşlar. Yani güzel bir video olabilir yani, bilmiyorum.
Anahtarı buldun mu? Aç.
Bak olmuyor ya. Aç eline. Tak şu anahtarı.
Arkadaşlar aslında güzel bir oyun. Abi köpek adam arkamızdan geliyor.
Yağmur yağıyor. Hangi bakalım.
Arkadaşlar oyun böyle.
Evet.
Bulmacalar çözüyorsun.
Yani deneme amaçlı bir video.
Anahtar nerede? Anahtar nerede kanka? Dakika arkadaşlar. Arkadaşlar. Anahtarı görebiliyor muyum? Ha, burada.
Oha. Aa lan troll yüzü var burada. Aa. Abi ne oluyor?
Kapıyı ben açtım. Çakmak var ev adamda. Işık yapabilir bize.
Elinde mi?
Arkadaşlar biz bu oyunu birkaç oynadık. Oradan biliyoruz. Bu kapıyı oynayan vidalı. Siz neredesiniz?
Baray çakmak yapsana lan, hiçbir şey göremiyorum.
Emir buradasın. Dur burada adam.
Abi ya bana da çakmak alsana.
13. Ananı. Ananı. Oğlum jumpscare yedim oğlum. Çok korktum. Geliyor. Geliyor.
Abi ben ölmedim. Neredesin?
Ben buradayım.
Oğlum jumpscare yedin ölmedin lan, nasıl büyük iş bu?
Oğlum jumpscare yedim az önce. Az önce. Oğlum çok korktum lan.
Ben de. Abi ne oluyor? Ay, köpek adam öldü mü? Köpek adam nerede?
Yok yok ölmedi ölmedi. Lan köpek adam.
Nerede?
Ha, gördüm onu.
Baray neredesin?
Lan burada burada.
Baray neredesin?
Oğlum neredesin sen?
Baray ben koridorda. Neredesin?
Emir buradasın Emir Emir.
Baray neredesin?
Emir buradasın. Ay, ay Baran yok. Emir.
Lan neredesin?
Emir buradasın. Emir, Emir buradasın.
<laughs> Lan kaç hadi gel lan.
Emir buradasın gel lan.
Kaç.
Hadi takip et beni.
Lan abi çakmak. Çakmak.
Çakmak köpek adam mı? Gel buradan geçmiş. Oğlum bak. Bu oyunda ayrılmamamız gerekiyor. 19 kilitli. Adam tepki adam burada.
Tamam.
Abi şimdi ne yapacağız?
Ne yapacağız oğlum? Anahtar bulacağız. Yani.
Tabii yani. Anahtar. Anahtar. Ay dolaba girdim anın. Dolaba girdim. Ha burada. Burada. Açın kapı.
Abi öyle şey.
Tepki adam. Işığı takip et. Oğlum bu ne? Oğlum buraya giremiyoruz. Jumpscare diyebilir. Nereden girdiniz siz?
Oğlum neredesiniz? Değil mi?
Altın buldum.
Göremiyorum ha Emir.
Lan.
Dur ben onu alırım.
Jumpscare yedim. Abi jumpscare yedim.
Oğlum. Ha giriyorsun öyle. Emir gel.
Abi ben ölüyorum. Ben öldüm.
Ben de öldüm. Arkadaşlar böyle ufak ufak jump scare'leri var.
Ne oluyor ya? Fazla da korkunç değil yani. Ananı.
Of ya.
Öldüm ya.
Öldüm ben de.
Ha? Arkadaşlar
Arkadaşlar.
şimdi
İşte oyun böyle.
evet arkadaşlar. Oyunun tanıtımını yaptık. Oyuna istediğiniz zaman girebilirsiniz arkadaşlar. Oyunun ismini hemen tanıtayım arkadaşlar oyunun ismini.
Evet.
Arkadaşlar bizim az önce oynadığımız oyun Doors diye bir oyun. İsterseniz oynayabilirsiniz arkadaşlar. İşte vesaire vesaire.
Diyorsanız arkadaşlar.
Arkadaşlar Roblox videoları gelmeye devam edebilir.
Biz yarın arkadaşlar yeni bir Roblox videosu çekeceğim. Çekeceğiz, değil mi? Ama bu videoya 2 like geldi.
Evet yani belki yani bu evet bu videoya bir iki like gelmesi lazım.
Videoya 2 like gelmiş. Arkadaşlar lütfen Emir'i destekleyin. Beni de desteklemeyi unutmayın.
Evet. Açıklamaya Baray'ın kanalını da koyacağım şimdi. Görüşürüz.
Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar yarın yeni Roblox videosuyla karşınızda olacağız. Arkadaşlar yarınki Roblox videosunu tekrar bekleyeceğiz. Ama siz 3 like atarsanız sürpriz video gelecek.
Evet arkadaşlar. Görüşürüz.
Sürpriz video.
Bay bay.